Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün meb kazanım testleriyle ekolojiyi tekrar etmeye devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. İlk üç bölümü izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Hemen başladım. Evet, aşağıda azot döngüsüyle ilgili bir soru var ilk soruda. Azot döngüsü arkadaşlar en önemli döngümüz. O yüzden çokça soru gelmesini, yani soru gelmesini eğer döngülerde gelirse azot döngüsünden soru gelmesini bekliyoruz. Özellikle A Y T kısmında, çünkü birçok canlı da var bunun içerisinde. Buna bakalım. Buna göre diyor numaralandırılmış olayları gerçekleştiren canlılarla ilgili seçeneklerden hangisi ortak olabilir diye söylemiş arkadaşlar. Olabilir ifadesi var. Bakalım neymiş? Şimdi birinci canlı grubuna baktığımda birinci canlı grubu ne yapıyormuş? Atmosferdeki azot gazını arkadaşlar bağlıyormuş toprağa. Bakalım bu ne olabilir? Bu arkadaşlar iki tip canlı var bunu yapabilen. Siyanobakteriler ve rizobium bakterileri. Bir kere ikisi de bakteri olduğunu görebiliyorum. Sucul ekosistemde siyanobakteriler bunu yapıyor. Kara ekosisteminde rizobium bakterileri yapıyor. Eğer azot döngüsü videosunu izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü azot döngüsü önemli bir döngü. İkinciye baktım. İkincide ne yapmışlar? Hayvan ve bitkilerin ölülerini ayrıştırıp amonyağa dönüştüren bir canlı grubu varmış. Bunları da biz saprofitler, yani ayrıştırıcı ya da çürükçül canlılar diyoruz. Bunlar mantar da olabilir, bakteri de olabilir. Devam ettim. üç ve dörde baktığımda üç ve dörtte nitrit ve nitrat bakterilerini görüyorum. Biz bu olaya nitrifikasyon diyorduk hatırlarsanız. Dördüncü olayı da nitrit nitrat bakterileri diye söyledik. Beşinci olay ise normal nitrit ve nitrata dönüşen yapıların tekrar atmosferik azota dönüşmesi olayı ki biz bunları da atmosfere dönme anlamına gelen denitrifikasyon, nitrifikasyonun değili diyoruz. Bunu da gerçekleştiren yine bakteriler. Şimdi burada baktığımda beş olaya baktığımda da beş olayda da neyin olabileceğini görüyorum. Bakterilerin görev yapabileceğini görüyorum. Saprofit canlılarda burada mantarlar da görev yapıyor ama burada bana zaten demiş ki hangisi ortak olabilir. O yüzden bunların beşinin de prokaryot hücre yapısına sahip olma ihtimalleri olduğu için cevabım Batman. İkinci soruya baktım. Bazı bakteriler topraktaki zararlı olan amonyağı azot tuzuna dönüştürürler diyor. E, bu sırada açığa çıkan kimyasal bağ enerjisini kullanarak kendi besinlerini sentezlerler. Bu bakteriler için hangileri doğrudur? Şimdi baktığımda amonyağı görüyorum. Amonyak hidrojenle birleşmiş amonyuma dönüşmüş. Ancak sonrasında nitrit bakterileri bunu nitrite, nitrat bakterileri de nitrata dönüştürüyor. Bunları yaparken arkadaşlar amaçları nitrite ya da nitrata dönüşüm olayını sağlayabilmek değil. Amaçları bu dönüşüm sırasında dışarı çıkan kimyasal enerjiyi kendi besinleri üretebilmek için kullanma, kullanmak. Dolayısıyla burada bir kemosentez, yani kimyasal enerjiyi kullanarak besin sentezleme görüyorum. Buradaki nitrifikasyon bakterilerinin tamamı kemosentez yapabildikleri için arkadaşlar prokaryotlardır. Yani prokaryotlarda sadece bu olay görülebilir. E, kemosentez yaptığını bir canlının söylüyorsa Mutlaka o canlı arkadaşlar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Kemosentez yapmaktadır ifadesi doğru. Prokaryot hücre yapısına sahiptir ifadesi doğru olacaktır. Azotun tekrar atmosfere dönmesini sağlar ifadesi e, sadece arkadaşlar denitrifikasyon bakterileri için geçerli. Nitrifikasyon bakterileri böyle bir şey yapamıyor. Nitrifikasyon bakterileri aksine ne yapıyorlar? Azotu toprağa bağlıyorlar. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Ekosistemdeki su döngüsü, su döngüsüyle ilgili bir soru gelmiş. İlgili hangisi doğru değildir diye sormuş. Hemen bakıyoruz üçüncü sorumuza. Su buharı yoğunlaşarak bulutları oluşturur ifadesi doğrudur. Bitkiler terleme ile su döngüsüne katılır. Doğrudur. Toprağa sızan su yeraltı sularının oluşmasını sağlar. Doğrudur. Suya karışan ağır metaller buharlaşma ile atmosfere verilmez, toprağa verilir. Dolayısıyla cevabım Diyarbakır. Aşağıda verilenlerden hangisi atmosferin karbon kaynaklarından biri değildir diye sormuş. Volkanik patlamalarda karbondioksit gazı açığa çıkacağı için doğrudur. Laktik asit fermentasyonu şurada yaptım bakın. Glikoz önce piruvata dönüşüyor. Eğer ortamda oksijen yoksa sonrasında da hızlı bir şekilde e, uzaklaştırılması için piruvatın laktik asite dönüştürülüyor. Ama laktik asit de dışarıya oksijen kullanılmadığı için ne yapılmıyor arkadaşlar? Karbondioksit çıkmıyor. Dolayısıyla laktik asit fermentasyonunda atmosferin karbon kaynaklarını e, arttıran bir yapı yok. Cevabım Bursa. Aşağıda nitrifikasyonda oluşan moleküllerin zaman içerisindeki değişimi gösterilmiş diyor. Buna göre numaralandırılmış yerlere gelmesi gereken moleküller hangisine doğru verilmiştir? Birincisine baktım azalmış, ikincisi önce artmış sonra azalmış, üçüncüsü de artmış. Ne olabilir? Hemen bakıyorum. Proteinli maddeler öncelikle amonyağa dönüşüyordu. Amonyak sonra neye dönüşüyor? Amonyuma dönüşüyor. Yani artık ortamda neyim yok? Amonyak yok. O zaman biten ne olmalı? Amonyak olmalı. Önce artan nitrit bakterileri nitrite dönüştürdükleri için amonyumu nitrit artıyor ama sonra nitrat bakterileri tekrar bunu nitrata dönüştürdüğü için nitrit önce artıyor. Çünkü buradan amonyumdan nitrit oluşuyor ama sonra bu oluşan nitrit nitrata dönüştüğü için nitritin sayısı da azalıyor. Yani ikinci kısımda ne olmalı? Nitrit olmalı. Peki en sonunda ne üretimi meydana geliyor? Nitrat üretimi meydana geliyor. Dolayısıyla cevabım Ardahan. Hayvanlar tarafından tüketilen su hangileriyle tekrar atmosfere döner? Terleme olayıyla atmosfere su döner, doğru. Solunum olayıyla dışarıya su buharı da veririz, doğru. Ama fotosentezde suyu ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Dolayısıyla suyu tekrar atmosfere vermiyoruz. Hangileriyle geri döner dediği için cevabım Ceyhan. Aşağıda azot döngüsü şematize edilmiş ve bazı canlılar numaralarla gösterilmiştir. İlk sorudaki aynı şemayı vermiş. Buna göre numaralandırılmış canlılardan hangileri ışık enerjisine bağımlı olmadan besin üretimi yapabilir? Şimdi ışık enerjisine bağımlı değilse ototroftur ama nedir arkadaşlar? Kendi besini üretiyorsa ve ışık enerjisine bağlı değilse bu kemosentetik bir ototroftur. Kemosentetik ototrofları da nerede görmüştük biz arkadaşlar?
Biraz önceki soruda nitrit ve nitrat bakterilerin bu işlemi yapmasının nedeni buradan çıkacak enerjiyi, kimyasal enerjiyi kendi besinlerini üretebilmek için kullanmak için bunu yapıyorlardı. Dolayısıyla üç ve dört numaralı canlılar, orada bulunan nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik bakterilerdi. Cevabım Ceyhan. Burada da bakın görüyorsunuz nitrit ve nitrat bakterileri şuradaki kimyasal enerjiyi kullanarak kendilerine besin üretimi yapıyorlar. Ototrof olanlar bu üç canlı ama burada bitki fotoototrof bir canlı. Bunlar ise nitrit ve nitrat bakterileri ise kemoototrof canlılar. Su döngüsünde şekilde gösterilmiştir diyor. Bu döngüye ait bir ve iki numaraları gösterilen yerlere ne yazılmalıdır? bir numarayı görüyorsunuz, su tekrar dönüyor. iki numarada da su buharlaşıyor, yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla bir numara yoğunlaşma, iki numara ise buharlaşma olacak. Cevabım Ardahan. Bir göl ekosisteminde karbonu işaretlenmiş karbondioksit verildiğinde işaretli karbon aşağıdaki canlılarda bulunan moleküllerin hangisinin yapısında gözlenmez? Şimdi karbon biliyorsunuz organik yapılı bir şey. Dolayısıyla organik yapılı moleküllerin içerisinde bulunmalı. Glikojene baktım, organik proteine baktım, organik glikoza baktım, organik nükleotite baktım, organik ama mineral inorganik bir yapı. Dolayısıyla cevabım Diyarbakır. Bir şema vermiş bana. Ekosistemdeki karbon döngüsü yukarıdaki şematik şemada gösterilmiştir diyor. Buna göre numaralarla ifade edilenlerden hangisi doğrudur? Böyle sorularda şıklardan gideceğim. Çünkü ne sorduğunu bilemem. Birinci olay atmosferdeki karbondioksit oranının azalmasını sağlar. Birinci olayda atmosferdeki karbondioksiti nereye bağlıyorum? Üreticilere bağlıyorum. Evet, dolayısıyla atmosferdeki karbondioksit olayı e, oranı azalır. Doğru. iki, üç ve beş olayları hücresel solunumdur. iki, üç ve beş numaralı olaylar atmosfere karbondioksit gönderdikleri için doğrudur. Dördüncü olay ile polimer organik maddeler inorganik maddelere dönüştürülebilir. Dördüncü olaya baktım. Ölü organik atıklar saprofitlere gönderiliyor. Saprofitler de amacı neydi saprofitlerin? Ee, organik olan maddeleri ne yapıyorlardı? Tekrar inorganiğe dönüştürüyorlardı. Dolayısıyla bu da doğru. Üreticiler inorganik karbonu bir olayı ile organik karbona dönüştürürler. Bir olayına baktığımda üreticiler ne yapıyorlar? Alıyorlar inorganik olan karbondioksitteki karbonu ve kendileri için üretilecek olan organik maddelere dönüştürüyorlar. Bu olay da doğrudur. bir ve iki numaralı olaylar otçul canlılar tarafından gerçekleştirilir. Atmosferdeki karbondioksiti alıp üreticiler diyor burada bakın. Üreticiler otçul değildir. Otçul demek otla beslenen demektir. Burada üreticiler derken otun kendisini kastediyor. Dolayısıyla cevabım Elazığ olmuş oldu.
Biyosferdeki azot döngüsünün bazı basamaklarında gerçekleşen dönüşüm olayları verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Baktım X olayı amonyaktan nitrite dönüşüm var. Nitritten de nitrata dönüşüm var. O zaman X ve Y olaylarının nitrifikasyon olduğunu söyleyebilirim. Z olayına baktığımda bu nitrat tekrar nereye dönmüş? Atmosferdeki azota dönmüş. Demek ki def edilmiş topraktan. Buna da denitrifikasyon ismini veriyoruz. Çünkü nitrifikasyon toprağa bağlamak demek. D başına geldiğinde de ne diyoruz? Tam tersi diyoruz. Demek ki def ediliyor oradan. T olayı ne arkadaşlar? T olayında tekrar amonyak olarak toprağa bağlanıyor. Dolayısıyla T olayı atmosferdeki azotun toprağa bağlanması olayıdır. Bakalım. X ve Y olaylarına nitrifikasyon denir. Doğru. Z ve T olaylarını gerçekleştiren canlılar kemototrof beslenir. Z ve T olayı diyor. Bakın şurada. Z ve T olayını gerçekleştiren canlılar kemototrof beslenir ifadesi yanlış. Çünkü kemototroflar kimlerdi? Nitrit ve nitrat bakterileriydi. Dolayısıyla X ve Y kemototrof beslenir. Z olayı denitrifikasyondur. Evet, Z olayı denitrifikasyondur. Doğru. T olayı azot bağlayan bakteriler tarafından gerçekleşir ifadesi de doğru. Çünkü azotu ne yapmış? Bağlamış. Cevabım bir, üç ve dört olmuş oldu. Yani Diyarbakır. Evet, dördüncü testimizi de burada sonlandırdık. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin arkadaşlar.